Teknim marka hırsız alarm sistemi tanıtımı. Sistemde bir manyetik kontak, bir tane pır, bir tane su baskın sensörü, bir tane de sıcaklık sensörü var. Ee, gecikmeli buradaki pır gecikmeli ayarlanmış. Diğerleri normal ayarlanmış. Ee, yedi yirmi dört çalışan yok. Hepsinin e, kurulu bir şekilde çalışıyor. Bakalım. Pıra yaklaşınca gecikme verildiği için gecikme süresi sonunda eğer e, şifre girilmezse o süre içerisinde alarm ve buradaki aydınlatma aktif hale geçecek. Şöyle biraz kapatalım, çok yüksek ses çıkıyor. Evet. Şu pırı bir kapatalım şöyle. Diğer sensörleri deneyelim. Su baskın sensörü var burada. Evet. Tekrar kuralım alarmı. Manyetik kontağı deneyelim. Son olarak da sıcaklık sensörünü deneyeceğiz. Tamamlayacağız. Sıcaklık sensörü. Evet, bu şekilde.